Ay havada ne güzel kokuyor. Hepinize günaydın. Bu bir teras dönüşüm videosu olacak. Şimdi sabahın erken bir saatinde kalktım. Çünkü günlerdir hava çok kararık ve bu videoyu çekmek için, yani şu daha olmamış halini, dedim ki sabah erken kalkayım. En azından gün ışığında güzel görüntüler elde ederim. Ve canlarım, gördüğüm şeye bakın şimdi. Şu güneşin ışık hüzmesini görüyor musunuz şuraya doğru? O kadar güzel ki. Bayıldım, mest oldum ya. Şu şey çok harika değil mi sizce de? Neyse, şimdi hemen konumuza dönüyorum. Bizim gördüğünüz üzere böyle ufak bir teras katımız var. Annemlerle konuştuk ve ortak bir karar alarak şu açıkta kalan yerleri katlanır cam sistemiyle kapattırmak istiyoruz. Burayı daha aktif bir şekilde kullanalım. Çünkü yazın biraz güneş alıyor dostlarım, öğlen saatleri falan. O yüzden kullanamıyoruz. Kışın da tabii soğuk olduğu için kullanamıyoruz. Oysa ki gördüğünüz üzere burası fayans döşeme yani. Ama yerden ısıtma sistemi var, yapılmış yani. Müteahhit yaptırmış zamanında. O yüzden dedik ki burayı kapatalım ve güzel bir oturma grubu veya bahçe takımı bir şey alıp sonra da aktif şekilde kullanalım. Bu videoda da bunun dönüşüm sürecini göreceksiniz inşallah. Hadi bakalım, ben şimdi kaçtım. Bu arada camlarımız yapıldı. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Ama hava inanılmaz kararık. Ben size şu an böyle göstereyim. Gördüğünüz üzere şunlar ve şu tarz cam üzerindeki etiketler vesaire çıkıp bir güzel şunların temizlenmesi lazım. O yüzden <laughs> bir ekip topladım ama göstermeyeyim.
Ben de sakın bu halde.
Ben de tipim mipim çok kötü ama bunları bugün halletmek istiyorum. Sonrasında da dostlarım artık bahçe mobilyalarımızı seçtik, aldık. Buraya bahçe mobilyalarımızı koyacağız. Hadi bakalım. Burada
I've got some news I need to tell the world. I don't mean to brag.
cam silmek için.
I tell it to you plainly, she's a special lady. There's nothing but that.
Evet, minderlerini artık koyalım bakalım. Çek aşk şeyini. Şöyle.
So proud to call your own. She's my grand inspiration, my valid confirmation to write a love song. She's a perfect symphony, it makes it Easy for me to write a love song. I could go on and on.
Arkadaşlar şimdi teras için ufak tefek alışveriş aksesuarı almak istiyorum. Onun için alışverişe geldim. Şimdi şöyle bir halı beğendim. Yani kilim gibi daha doğrusu. Bu güzel. Bir de şu güzel. Ama kararsız kaldım hangisi olsa. Arkadaşlar şimdi terasın şey için halı bakıyorum. English Home'dayım. Yani çok güzel halılar var ama bunlar çok büyük. Orası yerden ısıtma olduğu için çok kapatmak istemiyorum. Hani şu jüt halıları falan bittim ama bunların boyutları çok büyük. Yani orası için devasa yani. Ben böyle biraz daha kilim tarzı bir şey arıyorum. Hani en azından ısıyı kesmesin ve içime sinsin. Bulamadım, bakalım biraz daha dolaşıyorum. <laughs> Dolaşacağız artık. Burada çok güzel şeyler var bu Sur Yapı English Home'da. Evet dostlarım, şimdi bir de Bella Maison'a gireceğim. Şimdi Bella Maison'a geldim. Kilim arıyorum. Bu güzel. Bunu beğendim. Ama bir tane daha var sarılı. Onunla kafam karışık. Ya o olacak ya bu. Bir de şöyle bir sepet istiyorum. Bu sepet de olabilir. Bir de bunu beğendim. Böyle bir şey almak istiyorum. Bakalım, tatlı böyle objeler var burada. Bunlara da şöyle hızlıca bir bakayım. Evet, balkondaki şey büyüğü mü küçüğü mü? Oylama.
Masa büyük. Masa büyük. Bence masa büyük.
Masa iyi, büyük diyor annem, büyüğü olsun. Şimdi Bella Maison'dan alacaklarımı aldım. Gidiyorum. Gündüz gözüyle göstermek istedim son halini. Köşe takımımız bu şekilde oldu. Şöyle. Daha doğrusu şimdilik şu pufları, şu ikisini, yani bir buradaki pufu, şuradaki pufu şöyle köşelere yerleştirdim ki en azından dedim şu orta alan biraz da olsa açık olsun. Sonrasında çünkü masanın altına girebiliyor onlar istersek. Şimdilik bu şekilde yaptım. Köşeyi biz özellikle bu şekilde konumlandırdık. Yani şurada bir boşluk var. Yani tam tersi şuradan da başlayabilirdi aslında. Ama hem şurası çok kapı girişi. Buradan hani direkt başlasın istemedik. Bir de şurada evin ısı panoları burada, doğalgazla ilgili açılıp kapanması gereken şeyler. Ben buraya kolay ulaşabilmek için biz bu şekilde konumlandırdık. Yukarıda da çok güzel bir manzara. Burada gerçekten kar yağdığı anı çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Bu arada masa falan da oldukça geniş. Yani burada çok rahat kahvaltı, akşam yemeği, yani çay kahve zaten içilir. Çok rahat böyle beş altı kişi de yemek yiyebilir. Masa oldukça büyük, o yüzden. Çok beğendim. Çok güzel durdu. Buraya da cuk oldu. Buraya da zaten başka türlü bir bence balkon takımı da uymazmış. Tam oldu yani. Dün sizinle birlikte yaptığımız alışverişleri böyle gündüz gözüyle dedim. Balkonumuza şöyle yerinde açalım, gösterelim. Hemen lafı hiç uzatmadan başlıyorum. Bella Maison'dan şöyle bir kilim aldım. Şöyle bir tarafı bu şekilde. Kremin üstüne çok tatlı bir hardal sarısı deseni de şöyle. Çift taraflı kullanılabiliyor. Diğer yönü de şu şekilde. Sarının üstüne daha açık tonlarda motifler var. Bu kilime dostlarım bayıldım. Bunu sonradan getirdi oradaki görevli arkadaş, depoda varmış. Dedi hani madem bu tonlarda bir şey arıyorsunuz belki hoşunuza gider. Çok hoşuma gitti. Çünkü burası biraz da böyle farklı bir renk de katsın istedim sıcak tonlarda. Yani çok da böyle boğulmasın her şey krem kahve krem kahve. Bu arada kilimin fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira. Ama şöyle söyleyeyim, Bella Maison'da büyük bir indirim vardı. Bu kilim bana yaklaşık bir üç yüz liraya falan denk geldi. Aralık ayı boyunca galiba bu indirimler daha devam edecek. Şimdi size diğer aldıklarımı gösteriyorum yine Bella Maison'dan. De Şöyle masanın üstüne güzel hasır bir sepet almak istiyordum. Böyle tatlı bir şey. English Home'da falan da baktım ama hep koyu renklerdeydi. En güzel böyle benim en çok içime sinen böyle renkte ve şekilde Bella Maison'da buldum. Oradan aldım. Bunun fiyatı normalde iki yüz doksan dokuz lira ama bu da düştü. Yani birkaç küçük objeyi de A C Y iki Home'dan aldım. Daha sonra küçük ama ilk elime şu yastık geldi. Buraya böyle güzel tarzda bir yastık almak istiyordum. English Home'da hatta çok güzel bir yastık beğenmiştim ama çok pahalıydı. Açıkçası bir kırlent tarzında bir yastığa da o kadar para vermek istemedim. A C Y iki Home'daki de inanılmaz yani düşük fiyattaydı. Yani aralarında uçurum var. Bakın seksen dokuz doksan dokuza aldım. Yani doksan liraya aldım. Diğeri dört yüz lira falandı. Yani arada böyle bayağı bir fark olunca ben de bunu almak istedim. Yine dediğim gibi bu da böyle sıcak tonlarda ve dedim biraz da gibi böyle renklensin istediğim için de bu rengi çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bir yastık almak istedim şöyle. Yuvarlak. <laughs> Çok tatlı ama. Bir de canlarım şöyle güzel, çok beğendim bunu. Bayıldım. Kare şeklinde. Uçlarında şu şekilde dantelleri ve püskülleri olan örtüsü aldım. Bunda indirimli fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz, yani yüz yirmi lira gibi bir fiyat aldım. Bence bu da çok uygun. Aksesuar aldım. Benim için olmazsa olmaz. <laughs> Şöyle Esiva Home'dan bir e, mum aldım. Tatlı, bakar mısınız şunun şekline? Çok güzel. otuz liraya düşmüştü. yirmi dokuz doksan dokuz. Şu muma bayıldım. Bakın. Hem rengi hem kokusu. Yani buradan şu kokuyu geçirebilsem size keşke. O kadar güzel kokuyor ki. Son olarak bu da tesadüfi bir alışveriş oldu. Şoka kırlentler gelecekmiş. Kırlent kılıfı daha doğrusu. Ben böyle girmiştim içecek alışverişi için. Orada böyle güzel tatlış motiflerde kırlentlerin işte kılıfını görünce çok beğendim. Evde de benim yedek kırlentlerim vardı. Hemen içine geçirdim ve oldu ve çok da uyguna geldi. otuz dokuz lira falan şu yani. O kadar komik bir rakama geldi. Böyle iki tane aynı desenlerde almak istedim. Bence buraya çok yakışacak. Benim alışverişlerim böyleydi. Bence gayet makul. Bir de buraya aslında bir avize istiyorum ama onu henüz içmesinden bulamadım. Eğer vaktim olursa bir ara Ikea'ya gidip bakacağım orada var mı benim istediğim tarzda bir avize diye. Eğer bulursam onu da artık ilerleyen vloglarda gösteririm. Çünkü bu vlogda çok fazla böyle şey yapmak istemedim yani hani o da olsun bu da olsun diye de ertelemek istemedim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bunları böyle yerleştirelim birlikte.
She makes me wanna write a love song. I've got to admit, I talk about her all the time. I hope you don't mind. She makes me feel brand new. With everything that we do, we have something so fine. She makes me want to ride home. I'm so proud to call her my own.
Son olarak şöyle oldu. Kilim bence harika oldu buraya. İnanılmaz yakıştı. Şuraya da şöyle örtüyü örttüm. Örtü bence inanılmaz bir hava kattı. Bakar mısınız ya? Çok güzel oldu. Hemen sepetime de tabii ki şöyle mumlarımı yerleştirdim. Sepetin içine de çok güzel durdular. Kırlentler de böyle yerini aldı. Bence çok tatlı bir hava oluştu.
She's my grand inspiration, my valid confirmation to write a love She's a perfect symphony, it makes it easy for me to write a love song. I could go on and on.
Şimdi mutfaktayız. Terası kutlamak için akşam kızları çağırdım. Onlara güzel şöyle bir brownie yapayım. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Bir bardağı şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un. Yaklaşık burada bir yirmi otuz gram kadar bitter çikolata, yüz altmış gram burada sütlü çikolata. Normalde hepsinin tamamından dilerseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ama ben sütlü çikolatayla karıştırmak istedim. O yüzden burada yaklaşık iki yüz grama yakın bir çikolata var. yüz elli gram tereyağı, çeyrek çay kaşığı kadar çimdik yani tuz, birazcık ceviz koydum. Bu tamamen isteğe bağlı. Bunu içine koymak istiyorum. üç tane yumurta ve şekerli vanilin. Üstüne de birazcık beyaz çikolata koymak istiyorum. Biraz kalorisi bol bir tarif ama bence çok güzel olacak. Şimdi size birlikte hemen başlayalım. Evet, ilk önce şöyle bir sos tenceresi alıyorum. Bunda hemen tereyağımı eriterek başlıyorum. Koyuyorum. Burada önemli nokta yağın yanmadan erimesini sağlamak. O yüzden belli aralıklarla karıştıralım. Yağım eridi. Hemen ocağın üstünden aldım ve yakmadan böyle bir nihalenin üzerine koyuyorum. İçine çikolatalarımı ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Erimelerine yardımcı oluyorum. Evet, bütün çikolatalarım eridi. Çok da güzel bir kıvam aldı şu şekilde. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Karıştırma kabına üç adet yumurtamı alıyorum. Ve mikser yardımıyla şimdi köpürene kadar karıştıracağım. Köpüren yumurtalarımızın içerisine şekerimizi ilave ediyoruz. Köpürüp beyazlaşana kadar karıştırıyoruz. Köpürüp beyazlaşan harcımızın içerisine çikolatalarımızı ekliyoruz. Tekrardan çikolatalı harcımızı güzel bir şekilde çırpmaya başlıyoruz. Çikolatayla karıştırdığımız harcımızın içerisine bir su bardağından bir parmak eksik unumuzu, bir paket şekerli vanilimizi ve bir çimdik tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Bu sefer mikserle değil, kendimiz homojen bir şekilde dağıtıyoruz. Bu evrede içine ceviz ekliyorum ben. Bu tamamen isteğe bağlı. Biraz bu şekilde karıştırıyorum. Yağlı kağıdı koyuyorum ve harcımı döküyorum. Şimdi harcımın üstüne frambuaz ekliyorum. İsteyen vişne de ekleyebilir. Başka istediği bir meyve de ekleyebilir. Ben frambuaz ekleyeceğim. Evde frambuaz vardı.
Song.
Şimdi de biraz beyaz çikolata. Çünkü bence yeterince ağır bir tatlı zaten. Şu anda bile çiğ çiğ o kadar güzel duruyor ki bakar mısınız? Şimdi hemen bunu fırına veriyorum. Bu arada fırını da önceden yüz yetmiş beş derecede ayarladım.
She's my grand inspiration, my valid confirmation.
Brownie'mi çıkarttım. Bakar mısınız? Güzel gözüküyor. İnanılmaz. Şimdi biraz dinlensin. Sonrasında artık servis edeceğiz. Evet, şimdi kızlar işten geleceği için menüye birazcık yemek de eklemek istedim. Dedim ki güzel bir domates çorbası yapayım. Onun için şöyle bir rendemin içerisine beş tane küçüklü büyüklü domates ekledim. Kabuklarını soydum ve üç dört dilime böldüm. Blender'dan geçeceğim. iki, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası ve iki yemek kaşığı tepeleme un var burada. Şimdi ilk önce bunları bir blenderdan geçirelim. Şimdi çorbamı başlıyorum. Öncelikle sıvı yağımı döküyorum içine. Tereyağı. Erittiğim tereyağımın içerisine iki yemek kaşığı tepeleme unumu döküyorum. Bu evrede sürekli karıştırmak önemli çünkü unu yakmamak için. Unun çiğ kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. Tam bu kısımda salçayı ekliyorum. Salçayla da sürekli karıştırıyorum ki yanmaması için. Daha biraz altını kısabilirsiniz bile eğer yüksek ateşteyseniz. bir iki dakika daha böyle kavurduktan sonra blenderdan geçirdiğimiz domateslerimizi ilave edebiliriz. dört su bardağına yakın suyumuzu ekliyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bu arada ben domates çorbasını blenderdan da geçiriyorum. Ve çorbamız oldu. Artık altını kapattım. Kapağını kapatıyorum. Şimdi tavuk sote yapıyorum. Sotem için hemen tavuklarımı doğramaya başlayacağım. Ben tavuklarımı jülyen doğrayacağım. Tavuklarımı doğradım. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Sebzeler için kullandığım tahtamı çıkarıyorum. Ve yıkadığım renkli biberlerimi doğrayacağım. Ben bu renkli biberleri çok yakıştırıyorum sotelere. O yüzden bunları kullanacağım. Biberlerimiz de hazır. Hemen tavukları soteleyeceğim tavamı alıyorum. Ocağımın derecesini yükseltiyorum. Tavuklarımı içine ilk önce bu şekilde hiç yağ ve vesaire koymadan tavaya koyuyorum. Bu kısımda bir kapak örtüyorum ki tavuk güzel bir şekilde suyunu salsın. Evet, suyunu iyice bıraktı. Biraz daha güzel karıştıralım. Bu arada tavuğumun kapağını tamamen kaldırdım. Salan suyunu da çekmesini bekliyorum iyice. Ondan sonra biraz yağ ekleyeceğim ve kızarana kadar biraz daha kavuracağım. Sonrasında da sebzeleri atacağım. Bu arada artık tavuğumuz tamamen suyunu çekti. Şimdi biraz pul biber ekliyorum. Kırmızı toz biber, biraz da karabiber ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve biraz da sıvı yağ gezdiriyorum.
Ve bu şekilde rengi dönene kadar biraz daha kızartacağım. Tavuklara artık biberleri ekleme zamanı. Şöyle bir güzel karıştıralım. Yalnız inanılmaz bir renk şöleni oldu. Bayıldım. Tavuğa biraz tuz ekliyorum. Evet canlar, tavuk sotem de oldu. Sebzeleri daha fazla öldürmek istemiyorum. Biraz böyle diri dursun. Ben bu şekilde seviyorum. Şimdi artık bunun altını kapatalım ve pilavımıza geçelim. Şimdi taratoruma başlıyorum. üç tane havucumu şöyle soydum, yıkadım. Şimdi rendeliyorum. Havuçları gördüğünüz üzere rendeledim. Şimdi çok azıcık sıvı yağ ekliyorum. Havuçlarım sotelenirken biraz içine ceviz ekliyorum. Ben taratorun içine de çok seviyorum cevizi. Ve karıştırıyorum. Çünkü yeterince sotelendi. Çok da ölmesin havuçlar. Evet, taratorumu ocaktan alıyorum. Bir soğuması için güzel bir şekilde bir servis tabağına alacağım. Evet, şimdi soğuyan taratorumuza üç kaşık yoğurt aldım. Birazcık üzerine sarımsak döktüm ve biraz şimdi tuz ekliyorum yoğurdun üstüne. Ve bunu karıştıracağım. Bir güzel çırpacağım. Evet, yoğurdunu şimdi döküyorum. İyice karıştırdım. Bence çok da güzel oldu. Şimdi üstüne birkaç tane daha ceviz eklemek istiyorum. Bence gayet iyi oldu. Pilava hemen başlıyorum. Ocağı açıyorum ve biraz hemen yine sıvı yağ, göz kararı. Birazcık tereyağı. Yine yağı yakmamaya özen gösteriyorum. Burada iki su bardağı yasmin pirinç var. iki su bardağı yasmin pirinci döküyorum ve karıştırıyorum. Ben bu arada Bim'in yasmin pirincini kullanıyorum ve çok memnunum. Bence çok güzel bir pirinç. Tavsiye ederim denemenizi. Ben tuzunu bu evredeyken atıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi su ekliyorum. Ben bire bir buçuk ekliyorum. üç su bardağı ekledim. Ben sıcak su ekliyorum bu arada. Şimdi kapağımızı kapatabiliriz. Ve ocağın altını kısıyorum. İki iyi. Bu arada sizin görmediğiniz aşamada ben şöyle bir marullu, domatesli, havuçlu klasik bir salata yaptım. Şimdi bunu bir güzel limon, yağ ve nar ekşisi dökerek karıştırıp bir kaba alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi vallahi arkadaşlarım gelmeden hazırlandım. Banyonun ışığı iyi diye buraya geldim. Hemen saçlarımı Dyson'la çok hızlı bir şekil verdim. Daha doğrusu böyle yeni bir yöntem keşfettim. O şekilde bir şekil verdim ama güzel oldu. Şöyle çok az yüzüme de bir makyaj yaptım. Çok böyle minnak. Hani dedim şey olmasın, özensiz durmayayım. Üstümde değiştirdim. Dedim en azından yemek kokmayayım. Şöyle bir kazak giydim. Öyle yani. Şimdi masamızı kurmaya gidelim. Hadi bakalım. Sanırım kararsız kaldım ama en sonunda dedim ki klasik olsun. Şöyle bir beyaz masa örtüsü serdim. Evet, kankilerim geldi. Böyle keyif yapacağız birlikte. Kız akşamı. Seyhan <laughs> çok sessizsin zannet.
Çok mutluyum.
Evet.
Dedikodu, fitne, fesat, yemek, yuvuşu.
Yemek, brownie.
Her şey burada.
Evet, her şey var. Kankalarıma şöyle bir sofra hazırladım.
Brownie içtik.
Biraz sonra da birlikte çay saati yapacağız.
Masayı.
Şöyle brownie'ler, kahveler.
Sade çay.
Fallar bakılır mı?
Tabii tabii o iş bende, şu yemeğimi yiyorum.
Seans iki yüz lira.
<laughs> Yok yok bedava.
iki yüz elli.
Ben, ben çok geriliyorum kamera görünce, biliyor musun?
Ben de.
Alıştıracağım ben sizi kankilerim, hiç üzülmeyin. <laughs>
İyiyim, lisedeki arkadaşlarımla oturduk, toplanıyoruz.
Kızlar gidiyorlar. Çok güzel güzel bir akşamdı. Evet canlarım, şimdi kızlar gittiler. Ben de artık pijama moduna geçtim şöyle. Çok güzel bir gündü benim için. Gerçekten çok eğlendik. Çok kahkaha attık. Zaten Seyhan ve Duygu varsa bu evde kahkaha kaçınılmaz yani. <laughs> Gerçekten enerjileri ikisinde çok yüksek ve yani böyle biz üçümüz bilmiyorum bir araya gelince durmuyor yani. Tabii size biraz çekebildim. Takdir edersiniz ki. Çok keyifli bir akşamdı. Çok güzel geçti. Çok ihtiyacım varmış yani bunu. Onlara da bunu söyledim. Dedim daha sık tekrarlayalım bunu. Terasında böyle bir güzel kutlamasını yapmış olduk. Yani kankilerimle ıslattık. Terasımın ilk misafirleri canım arkadaşlarımdı. İyi ki geldiler. Sefa getirdiler. Şimdi de artık bu kız kaçar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyifli izlemişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü birazcık motivasyon ihtiyacım var. Bence bunu abone olarak çok güzel sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. E, o zaman bir sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.